Ile Eftal sağ tarafa doğru yöneldi. Geriye doğru sağ tarafa pas. Tekrar kontrol Ahmet. Topa yetemiyor. Tekrardan kaleye doğru. Top dışarıda. Geriye doğru oynadı Yasin. Rakibe çarpan top, göğüs kontrol Eftal. Güzel çalım. Sol tarafa doğru yöneldi uzaktan kaleye doğru. Sol tarafa Ahmet. <coughs> Tekrar sol taraftan. Rakip çalmadı, içeriye doğru Ahmet'in deneyişi. Topu az farkla dışarıya. Şimdi Ali sol tarafa Emrecan. Tekrardan sağ tarafa verdi pasını. Uzaktan Ali kaleye doğru. Topu karşılıyor DMS CNC. Şimdi Ali sol tarafa Emrecan. Tekrardan sağ tarafa verdi pasını. Uzaktan Ali kaleye doğru. Topu karşılıyor DMS CNC. Formalı kaleci CNC. Formalı kaleci. Uzun top sol tarafa Eftal kaleye doğru güzel kurtarıyor. Formalı kaleci. Uzun top sol tarafa Eftal kaleye doğru güzel kurtarıyor. Real Sosyopat kalecisi Eren sol tarafa Emrecan. Uzaktan kaleye doğru savunma izin vermiyor Mustafa. Topa engel olan isim. Köşe vuruşu gelecek. Takım arkadaşlarına taç atışı gelecek. Real Sosyopat takımından Ahmet. Açtı ortasını, kaleci eliyle kontrol. Arkadaşlarına taç atışı gelecek. Real Sosyopat takımından Ahmet. Açtı ortasını, kaleci eliyle kontrol. Tekrar sol tarafa doğru Azmican. Uzun oynuyor. Kafa vuruşu Eftal'den. Dışarıda out. Sol tarafa kaleye doğru deneme. Osman denemesi uzaktan Emrecan kaleci. Tekrar dönen top. Sol tarafa kaleye doğru deneme. Osman denemesi uzaktan Emrecan kaleci. Tekrar dönen top Emrecan. Sol tarafa attı pasını. İçeriye doğru Hüseyin. Hüseyin hareketli, rakiplerini çalmadı Hüseyin. Kaleye doğru Hüseyin, dönen top. Yerde kaldı Emrecan. Kaleye doğru ve gol geliyor. Emrecan sürücü gol atmayı başardı. Ve durumu bir doğru Hüseyin dönen top. Yerde kaldı Emrecan. Kaleye doğru ve gol geliyor. Emrecan geliyor. Yapılan sert müdahaleden dolayı.
Yasin topun başında. Hakem düdüğünü çaldı. Yasin kaleye doğru. Az farkla dışarıda. Uzun top içeri doğru Yasin uzaklaştırdı. Tekrar kaleye uzaktan deneme. Top dışarıda.
Kaç kaç maç?
Açtı ortasını.
1-0. Ben de şuraya şöyle
Evet. Tekrar orta, kafa vuruşu ve gol geliyor. Durum 1-1 oluyor. Skor tablosunda. Kafa vuruşu ve gol geliyor. Durum 1-1 oluyor. Skor tablosunda. Açtı ortasını içeriye doğru. Yasin'in vuruşu, kaleci. Kritik dokunuş. Açtı ortasını içeriye doğru. Yasin'in vuruşu, kaleci. Kritik dokunuş. Yasin taç atışını kullandı. Açtı ortasını. Kafa vuruşu. Emrecan'dan. Emrecan topun başında. Hakem düdüğünü çaldı. Kaleye doğru harika bir gol. Emrecan. Topu ağlarla buluşturmayı başarıyor. 90'a ulaştırdı. Aldı. Kaleye doğru harika bir gol. Emrecan. Topu ağlarla buluş. Evet, iki takıma da sarı kart geliyor. Evet, iki takıma da sarı kart geliyor. Uzun top kaleye doğru. Sol tarafa doğru. Yasin. Uzun top. Kafa vuruşu savunmadan. Şimdi Eftal içeriye doğru verdi pasını. Dönen top kaleciden. Kritik bir an. Ve Eftal gol atmayı başarıyor.
Attığı golle durumu doğru verdi pasını, dönen top kaleciden, kritik bir an. Ve iptal! Gol atmayı başarıyor. Savunma topun geçmesini izin vermiyor Eren. Rakiplerini çalmadı, sağ tarafa doğru verdi pasını. Kontrol güzel döndü Osman kaleye doğru. Kaleci topu çıkarmaya, topun geçmesini izin vermiyor Eren. Rakiplerini çalmadı, sağ tarafa doğru verdi pasını. Kontrol güzel döndü Osman kaleye doğru. Kaleci topu çıkarmayı başarıyor. Köşe Yasin açtı ortasını, kaleci uzaklaştırdı. Şimdi kontrol Eftal. İsmini söyleyemedim oyuncunun. Kontrol içeriye doğru ve gol geliyor tekrardan. DMS CNC takımından farkı kontrol içeriye doğru ve gol geliyor tekrardan. DMS CNC takımı tekrar düdük geldi. Emrecan kale doğru füze gibi bir vuruş. Ama top asfaltta. Tekrar uzun top, Ali dokunuşunu yaptı. Cihan. Şimdi Emrecan kaleye doğru. Uzun top kaleye doğru ve gol geliyor Eftal. Golü atmayı başarıyor Eftal Önç. Ve attığı golle skoru 4. Kaleye doğru ve gol geliyor Eftal. Golü atmayı başarıyor. Açtı ortasını, dönen top kaleye doğru, ikinci bir deneme. Hüseyin'e ulaşmadı Ali. Göğüs kontrol Ali. İleri doğru kafa vuruşu Emrecan. Dışarı atıyor tekrardan. Geri doğru Emrecan. Uzun top kaleye doğru, kalecinin kontrolü. Geri doğru Emrecan. Uzun top kaleye doğru, kalecinin kontrolü. Ali taç atışını kullandı Yasin. Uzun top. Eren topa dokunamıyor. Ali sağ tarafa doğru Yasin. Uzun top kaleye doğru, riskli bir top, direkten dönen top. Tekrar köşe vuruşu içeriye doğru yöneldi. Hakem düdüğünü çalıyor. Evet. Bir sarı kart geliyor Azmican'a.
Yaptığı sert müdahaleden dolayı biraz daha sakin oynamasını belirtiyor Yasin Kunt. Evet, açtı ortasını, dönen top Ahmet kaleye doğru, az farkla dışarıda. Güzel denemeydi dışarıda. Güzel denemeydi ama çok az farkla top dışarıda. Alt vuruşuyla başlayacak. DMS CNC kaleye doğru ve gol geliyor. Harika bir gol. Durum 5-2 oluyor. Ve gol geliyor. Harika bir gol. Durum 5-2 oluyor. İndirdi. Eftal sol tarafa pasını attı. İçeriye doğru dönen top Eftal. Şimdi Cihan çevirdi. Eftal kaleye doğru Yasin. Eren topu uzaklaştırıyor. Sol tarafa doğru pas. Kaleye doğru direkten dönen top Osman'ın vuruşu. İkinci vuruş Emrecan. Yerden dönen top. Şimdi Ali. İçeriye doğru tekrar dönen top. Sağ tarafa doğru açarıyor Emrecan. Kaleye doğru Emrecan gol atmayı başarıyor ve durumu 5-3 yaptı. Skor tablosunda attığı golle farkı sağ tarafa doğru açarıyor Emrecan. Kaleye doğru Emrecan gol atmayı başarıyor ve içeriye doğru verdi pasını Emrecan. Tekrardan uzaktan deneme, kaleci top karşıladı. Hızlı bir şekilde oynuyorlar. İçeriye doğru verdi pasını Emrecan. Tekrardan uzaktan deneme, kaleci top karşıladı. Hızlı bir şekilde oynuyorlar. Ali sol taraf açtı ortasını. Kafa vuruşu Ali. Dönen top tekrardan Ali savunma. Uzaklaştırdı Emrecan. Açtı ortasını. Kafa vuruşu Ali. Dönen top tekrardan Ali savunma. Uzaklaştırdı Emrecan. Kaleye doğru deneme. Top uzak.